Olay Televizyonu ekranlarından merhabalar. Bu hafta siyasette büyük bir değişim yaşanıyor ve biz de Olay Haber Merkezi olarak siyasetteki değişimi özel yayınlarla, canlı yayınlarla ekrana taşımaya devam ediyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde lider değişimi dünkü olağanüstü kongrede tamamlandı. on ikinci Cumhurbaşkanı seçilen Recep Tayyip Erdoğan, Genel Başkanlık görevini Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'na dün devretti. Bugünse devletin zirvesinde değişim yaşanacak. Abdullah Gül, Abdullah Gül Cumhurbaşkanlığı görevini Recep Tayyip Erdoğan'a bugün devredecek. Hemen günün notlarını aktarmaya başlayalım size. İlk kez halk oyuyla seçilen Cumhurbaşkanı, on ikinci Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın şu sıralarda Keçiören'deki subay evlerindeki konutundan çıkarak meclise gelmesini bekliyoruz. Sabah saatlerinde Cumhurbaşkanlığına bağlı makam aracı forsu kapalı olarak Erdoğan ve eşini meclisteki yemin törenine götürmek için Keçiören'deydi. Devir teslim henüz gerçekleşmediği için aracın forsu görüntülerde de görüyorsunuz kapalı durumda. Evet, şu sıralarda Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın Keçiören'deki konuttan Cumhurbaşkanlığı makam aracıyla ayrılarak meclise geçmesini bekliyoruz. Açıklanan programa göre Erdoğan ve eşinin saat on üç kırk beşte mecliste olması planlanıyor. Erdoğan mecliste Meclis Başkan Vekili Ayşenur Bahçekapılı tarafından törenle karşılanacak ve arkasından Meclis Genel Kurulu'na geçecek.
Evet, işte Türkiye Büyük Millet Meclisi önünden canlı görüntülerimiz de ekranda şu anda. Artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın and içme töreni için meclise gelmesi bekleniyor. Hatırlayacaksınız, on Ağustos'tan sonra bazı tartışmalar yaşanmıştı. on beş Ağustos'ta Yüksek Seçim Kurulu Cumhurbaşkanı seçimi kesin sonucunu açıklamış ve mazbata Yüksek Seçim Kurulu tarafından Meclis Başkanı Cemil Çiçek'e takdim edilmişti. Ancak kesin seçim sonucu, Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı kesin seçim sonucu resmi gazetede yayınlanmamıştı. O yayın bugün resmi gazetede yapıldı. Resmi gazetede Cumhurbaşkanlığı kesin seçim sonucu bugün yayınlandı. Evet, bugünkü tören duraklarından biri, ilk durak daha doğrusu Türkiye Büyük Millet Meclisi olacak. Cumhurbaşkanlığı mazbatası Meclis Başkanı Cemil Çiçek tarafından on ikinci Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teslim edilecek. Çiçek, Erdoğan'a Cumhurbaşkanı seçim tutanağını da Başkanlık divan, divanına verecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra Meclis Başkan Vekili Ayşenur Bahçekapılı'yla Genel Kurul kürsüsüne ge- geçecek ve and içecek. Erdoğan'ın ant içmesini Genel Kurulda bulunan milletvekilleri ve konuklar ayakta izleyecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın and içmesinin ardından Genel Kurulda İstiklal Marşı okunacak ve daha sonra Bahçekapılı'yla Bahçekapılı eşliğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Genel Kurul salonundan ayrılacak. Her Cumhurbaşkanı and içme töreninde merak edilen bir konudur. Cumhurbaşkanı'nın e, frak giyip giymeyeceği. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın and içme töreninde anayasa ve iç tüzük hükümleri gereğince frak değil belki ama siyah takım elbise giymesini bekliyoruz. Meclis Başkan Vekili Bahçekapılı and içme töreninin ardından yeni Cumhurbaşkanı'nı yine meclisten askeri tören kıtasıyla uğurlayacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın saat on dört kırk sıralarında meclisten askeri törenle uğurlanması ve Cumhurbaşkanlığı makam aracıyla seremoninin ikinci ayağı olan Anıtkabir'e geçmesini bekliyoruz. Evet, şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Keçiören Subay Evlerindeki konutunun önünden canlı görüntüler geliyor ekranlara. Bu görüntüleri aynı zamanda hava görüntülerini T R T Haber aracılığıyla ekranlara yansıtıyoruz. Bir yandan da işte meclisteki hareketlilik de başlamış durumda. E, çok sayıda yabancı davetli meclisteki and içme törenini izleyecek ve daha sonra da Çankaya Köşkü'ne geçecek yabancı davetliler. Cumhurbaşkanı, evet, şu anda Keçiören'den görüntüler geliyor ekranlara. Artık konvoyun yavaş yavaş meclise doğru hareket ettiğini e, görüyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan konvoy eşliğinde e, and içme töreninin yapılacağı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hareket etmiş durumdalar. Meclisteki and içme töreninin ardından ikinci durağın Anıtkabir olacağını söylemiştik. Erdoğan burada Ulu Önder Atatürk'ün mozolesine çelenk koyacak ve bir küçük detayda Cumhurbaşkanlığı yaveri de Erdoğan'a and içmesinin ardından başlayacak programlarda eşlik edecek. on ikinci Cumhurbaşkanı Erdoğan Anıtkabir ziyaretinin ardından saat on altı otuzda devir teslim töreninin yapılacağı Çankaya Köşkü'ne geçecek. Yine eşi Emine Erdoğan'la birlikte. Erdoğan için Çankaya Köşkü'nde A tipi devlet töreni uygulanacak. Erdoğan, köşkün giriş kapısında atlı birlikler tarafından karşılanacak. Karşılamada Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Mustafa İsen de hazır bulunacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan atlı birliğin eşliğinde tören alanında kendisini bekleyen sancak ve onur kıtasını selamlayacak. Daha sonra Büyük Şeref Kapısı'nda Türkiye'nin on birinci Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın selefi Abdullah Gül ve eşi Hayrünnisa Gül tarafından karşılanacak. Halef Selef Abdullah Gül ve Recep Tayyip Erdoğan karşılamanın ardından Çankaya Köşkü'nde baş başa bir görüşme yapacaklar. Aynı şekilde First Lady'ler Hayrünnisa Gül ve Emine Erdoğan da yine köşkte bir başka odada bir araya gelecekler. Bu baş başa görüşmelerin ardından Erdoğan ve Gül Çankaya Köşkü Büyük Resepsiyon Salonu'nda düzenlenecek devir teslim törenine geçecekler ve burada kendilerini beklemekte olan davetlilerin karşısına çıkacaklar. Önce İstiklal Marşı ve saygı duruşunda bulunulacak. Törende Gül ve Erdoğan'ın özgeçmişleri okunacak ve Halef Selef Cumhurbaşkanları Büyük Resepsiyon Salonu'nda toplanan davetlilere, konuklara hitaben birer konuşma yapacaklar. Törenin ardından Gül çiftinin de resepsiyona katılmaları bekleniyor. Resepsiyonun ardından on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve eşi Hayrünnisa Gül köşkten sade bir törenle uğurlanacaklar. Bir küçük detay, görevi devretmeye hazırlanan Abdullah Gül, Çankaya Köşkü'nden Cumhurbaşkanlığı forsu taşımayan bir makam aracıyla ayrılacak. Gül çiftinin Çankaya Köşkü'nden ayrılmasından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan, büyük resepsiyon salonunda kendilerini tebrik etmek için bekleyen davetlilerin yanına dönecekler ve kutlamaları kabul edecekler. Köşkteki hareketlilik tabii bununla sınırlı kalmayacak. Bu akşam akşam saatlerinde yabancı davetliler için bir yemek düzenlenecek ve çok daha önemli olan bir nokta akşam saat onda, saat yirmi ikide çok önemli bir buluşma.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan altmış ikinci hükümeti kurma görevini vermek üzere akşam saat onda Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanlığı'na seçilen Ahmet Davutoğlu'nu Çankaya Köşkü'nde kabul edecek. Evet, işte gün boyu yaşanacak seremoninin ana detayları böyle. T R T aracılığıyla ekranlarınıza geliyor görüntüler, hava görüntüleri Keçiören Subay Evlerindeki konutundan az önce ayrıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan konvoy eşliğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne doğru hareket ediyorlar. Yüksek Seçim Kurulu tarafından açıklanan kesin seçim sonucunun, on beş Ağustos'ta açıklanan kesin seçim sonucunun resmi gazetenin bugünkü sayısında yayınlandığını söylemiştik. Hemen bir ek yapalım. Yasa gereği seçim sonucunun yayınlanmasıyla birlikte yeni Cumhurbaşkanı'nın mal varlığı da resmi gazetede yayınlanmak zorundaydı ve o yayında yapıldı. on ikinci Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mal varlığı beyanına şöyle bir bakarsak en dikkat çeken detayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın büyük oğlu Ahmet Burak Erdoğan'ın babasına beş yüz bin lira borçlu olduğu görülüyor mal beyanında. Hemen detaylarına bakalım mal bildiriminin. Erdoğan'ın Rize'nin Güneysu Dumankaya köyünde iki bin metrekare bir arazisi, iki yüz otuz dört bin lira Türk lirası değerinde iki bin on bir model bir otomobili, çeşitli bankalarda Türk lirası ve Amerikan doları cinsinden nakit parası bulunuyor. Az önce de söylediğimiz gibi mal bildirimindeki en dikkat çekici detay Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın beş yüz bin lira alacaklı olması. Kimden alacaklı Sayın Erdoğan? Büyükoğlu Ahmet Burak Erdoğan'dan. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığına aday gösterildiği vakit açıklanan mal bildiriminde de beş yüz bin lira alacaklı olduğu bilgisi yer almış. Ancak kimden alacaklı olduğu mal bildiriminde yazılmamıştı. Böylece o soru da ortadan kalkmış oldu.
Büyük oğlu Ahmet Burak Erdoğan, babası ve Türkiye'nin on ikinci Cumhurbaşkanı Erdoğan'a beş yüz bin lira borçlu. Evet, konvoy Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne doğru ilerlemeye devam ediyor. Hazırlıklar sabah erken saatlerde başladı. Cumhurbaşkanlığına bağlı bir makam aracı sabah erken saatlerde Erdoğan'ın Keçiören Subay Evlerindeki konutuna gönderildi. Dikkat çeken nokta araçtaki Cumhurbaşkanlığı forsunun kapalı olmasıydı. Görüntülerde de görüyorsunuz, bu fors, araçtaki Cumhurbaşkanlığı forsu halen kapalı durumda. Mecliste Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanlığı andı içmesinin ardından kapalı olan bu fors açılacak ve Erdoğan yemin ederek Cumhurbaşkanı görevine başladıktan sonra Anıtkabir'e giderken Cumhurbaşkanlığı forsunu açık bir şekilde taşıyan araçla Anıtkabir'e gidecek. Anıtkabir'de Atatürk'ün mozolesine çelenk sunacak, saygı duruşunda bulunacak ve bir sonraki durağı da devir teslim töreni için Çankaya Köşkü olacak. Tabii araçla birlikte Cumhurbaşkanlığına bağlı eskort ekipleri de Erdoğan çiftinin evine gelmişti sabah ve şu anda ona, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşlik ediyorlar. Normalde Başbakan Erdoğan'ın, artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın koruma aracında sağ ön koltukta koruma müdürü otururdu. Bugünden itibaren ise o koltukta, meclisteki and içme töreninden sonra o koltukta Cumhurbaşkanlığı Başyaveri oturacak. İşte on ikinci Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan, Meclis Başkan Vekili Ayşenur Bahçekapılı tarafından makam aracı inişinde karşılandı ve Erdoğan şu anda meclisteki tören kıtasını selamlıyor.
Evet, tören kıtasındaki askerleri selamladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Evet, Meclis Başkan Vekili Ayşenur Bahçekapılı eşlik ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşine. Teamüllerde en yaşlı başkan vekilinin eşlik etmesi yer alıyor Cumhurbaşkanlığı and içme törenlerinde. Şu ufak notu hemen paylaşalım. Aslında en yaşlı başkan vekili olarak Güldal Mumcu'nun karşılaması gerekiyordu Sayın Erdoğan ve eşini. Ancak Güldal Mumcu'nun mazeret bildirmesi üzerine bu görevi kendisi de bir Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili olan Meclis Başkan Vekili Ayşenur Bahçekapılı tarafından karşılandı. on ikinci Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi şu anda da e, izledik. Bahçekapılı'yla sohbet ederek meclise doğru ilerliyor Sayın Cumhurbaşkanı. Bir kez daha hatırlatalım, şu dakikadan sonra neler olacak mecliste? Erdoğan genel kurula and içmek üzere geldiğinde Meclis Başkanı Cemil Çiçek oturumu açacak ve yine Bahçekapılı vasıtasıyla Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan'ı genel kurul salonuna davet edecek. Erdoğan'ın genel kurul salonuna girmesinden sonra Meclis Başkanı Cemil Çiçek, Erdoğan'a Cumhurbaşkanı seçim tutanağını Başkanlık Divanı'nda verecek. Daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan yine Meclis Başkan Vekili Bahçekapılı eşliğinde genel kurul kürsüsüne geçecek ve Anayasanın yüz üçüncü maddesinde yer alan Cumhurbaşkanlığı andını kürsüde okuyacak. İşte Cemil Çiçek tarafından karşılandığı ana da tanıklık ettik Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın.
Evet, işte Meclis Genel Kurulu'ndayız.
Tutanağın verilmesi ve Cumhurbaşkanı'nın and içme töreninin yapılması amacıyla Anayasanın doksan üçüncü İç Tüzüğün yedinci maddelerine göre Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın çağrısı üzerine olağanüstü toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz otuz üçüncü birleşimini açıyorum. Elektronik cihazla yoklama yapacağız. Evvela bir görevimi ben kendim yapayım, müsaade edin. Elektronik cihazla yoklama yapacağız. Yoklama için iki dakika süre vereceğim. Sayın milletvekillerinin oy düğmelerine basarak salonda bulunduklarını bildirmelerini, bu süre içerisinde elektronik